Kim bu çocuklar? Ben ve kardeşim. Ya kesin bu sensindir. Evet. <laughs> Biliyor musun senin için gerçekten üzülüyorum. İnşallah kardeşini bulursun. Bazen düşünüyorum. Sinan kaybolsa... ...aklımı kaçırırdım herhalde. Sağ ol. Ama böyle şeyler düşünme. ...Ali'nin mahallesinde toz atmaya başladı amca. Güzel. Sıran geldi kepçe. Mahalleye git. Ali'nin Sinan'ı toz satarken görüp peşine düştüğünü... ...bütün mahallerinin gördüğünden emin olduktan sonra... ...Sinan'ı kaldır, Ali'yi öldüreceğin yere götür. Neden böyle yürüyor? Hop düşeceksin kardeş. Düşeceksin. Böyle yürüme. Kardeş düşeceksin. Takıldı, düşmedi. Tutundu. Oh düşmedi. Düştü. Düşeceksin dedim düştü. Ali. Düştü. Ali. Kardeş. Daha kardeş, berdi. ne oldu? Hocam düşeceksin demiştim düştü. Sevda, hemen bir ambulans çağır. Tamam. Kardeş, kardeş, kardeş uyan kardeş. Uyanmıyor hocam. Kardeş uyan. Ya sen bu çocuğu akşam eve erken gel demedin mi? dedim köksal dedim demez olur muyum hiç dedim? E nerede peki? Nerede? Bak Sevda da yok. Of bu çocuklar beni öldürecek Allah'ım ya. Köksal bir dur hemen hey heylenme ya. Bir dur bir sakin ol. Gelirler. Gelirler. Bak Sevda o adamla birlikteyse var ya bunun hesabını senden sorarım ayrıca. Kardeş uyan. Uyan kardeş. Kardeş uyan. Hocam uyanmıyor. Hüda verdi. Sarsma çocuğun kafasını. Uyuşturucu komasında bu. Sevda ambulans nerede kaldı? Çağırdım geliyor. Oğlum. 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 Oğlum yavrum. Anne. Ablacığım sakin ol. Ambulans geliyor. <gülüyor> <gülüyor> Aç gözlerini annem. Abla gel. Kim sattı bu laneti bu çocuğa? Ha Yaşar? Yok hocam ben vallahi tövbe ettim. Hocam şu üst sokakta tanımadığımız tipler belirdi. Onlar olabilir. Neden söylemiyorsunuz bana? Sevda, sen dükkanda bekle ben geliyorum hemen. Hocam, işte oradalar. Kardeş. Sen bir gel. Abi ne oluyor? Gel sen gel. Abi ne oluyor? Dur. Bunlar ne lan? Senin daha yaşın kaç? Kim saldı seni sokakta? Abi sen kimsin? Bırak beni ya. O kadar kolay değil işte. Bu laneti bu mahallede satanı da sattıranı da gebertirim anladın mı? Düş önüme. Hadi düş önüme. Bir daha verdi. Kavşağa gidiyor. Sen önüne çık. Ben peşindeyim. Abi mendili geri alır mısın? Senin evin yok mu? Var abi, var. Ama bu mendilleri satıp kardeşime süt bir de oyuncak alacağım. Gel benle. Hocam. Heh, hocam. Bir çocuk kardeşine oyuncakla süt alacakmış. 50 lira var mı? Hüdaverdi torbacı nerede? Torbacı mı? Bilmiyorum nerede. Ben markete girdim hocam. Meğersem bende para yokmuş. Çocuk içeride reyin kaldı. Ha. Başka ihtiyacı varsa çocuğun yarın benim dükkana gelsin. Tamam hocam. Nerede bu çocuk ya? kepçe Sinan'ı kaldırmış. Daha önce de planladığımız gibi... ...Ali'nin öldürüleceği saatte... ...sen kızın babasının yanında ol. Sakın şüphe çekecek bir şey yapma. Tamamdır amca. Hiç merak etme.